Evet, iyi ve güzel hayatın en önemli unsuru sağlıktır ve her şeyin başı sağlıktır denilir. Biz de buna inanan insanlar olarak Mersin'de önemli bir sağlık merkezine, Toros Devlet Hastanesi'ne geldik ve yanımızda başhekimimiz Özgür Bey var. Kendisinden Toros Devlet Hastanemizdeki yapılan o güzel çalışmaları öğreneceğiz. Efendim, Toros Devlet Hastanemiz tarihi ve kökleri çok gerçekten eski.
Evet.
SGK'dan Devlet Hastanesi'ne dönüşmüş, yeni eserler kazandırılmış ve her geçen gün büyüyen, hizmet ağı gelişen bir hastanemiz.
Evet.
Efendim, hangi çalışmalar yapılıyor? Şöyle bir baktığımızda projeksiyona Toros Devlet Hastanesi'ni nerede görüyorsunuz efendim?
İlk başta ben yeni Başkent Televizyon ekibine teşekkür ediyorum nazik ziyaretlerinden dolayı. Umarım keyifli bir muhabbetimiz geçer. Ben Toros Devlet Hastanesi'ni bir iki cümleyle özetleyin derseniz küçük bir Türkiye olarak algılıyorum. Çünkü hastanemize doğudan, batıdan, köylüsü, ilçesinden ve iller arasından herkesin gelip sağlık hizmetinin aldığı bir hastane. Aynı zamanda köklü bir hastane. Biraz önce söylediğiniz gibi bu Toros Devlet Hastanemizin temelleri 1954 yıllarına dayanıyor. O dönemlerde Çukurova Fabrikası'nın sağlık devri olarak kurulmuş. 1955 yılında gene SSK 20 yataklı dispanser olarak hizmet vermeye başlamış. 1960 yılında da SSK 60 yataklı hastane olarak hizmet vermiş. Sağlıkta Dönüşüm Projesi'nde 5283 sayılı kanun ile Sosyal Sigortalar Kurumu'na bağlı olan hastanemiz Çalışma ve Sosyal Yardım Bakanlığı'ndan Sağlık Bakanlığı'na devredilerek o sağlıkta dönüşüm projesi kapsamında Toros Devlet Hastanesi olarak Mersin'in merkezinde, kalbinde vatandaşlarımıza güzel bir sağlık hizmeti vermeye çalışan bir kurum olarak da devam etmekte şu anda.
Efendim, bulunduğu hinterland sebebiyle gerçekten çok yoğun, tabii kimsenin hasta olmasını, buraya hiç gelmemesini dileriz ama insan tabii ki hasta olduğunda da gidebileceği yer bu anlamdaki hastanelerimiz. Çok yoğun bir hasta akımına uğruyorsunuz. Bu anlamda kapasite noktasında, poliklinik noktasında 2024 yılında yapacaklarınız var mı efendim? Yoksa kapasitesi şu an doldu mu? Donanımı yeterli mi hastanemizin?
Evet. Şimdi tabii Toros Devlet Hastanemiz sadece bulunmuş olduğumuz ana binadan ibaret değil. Akdeniz ilçemizde 350 yataklı bir hastanemiz var.
Aynı zamanda Mezitli ilçemizde Mezitli Semt Polikliniği, Yenişehir ilçemizde Yenişehir Semt Polikliniğimiz bulunmakta. Gene otobanda 34. caddeye yakın alkol ve madde bağımlı tedavi merkezimiz var, 50 yataklı. Burada sadece erkek hastalarımızın takibinin, tedavisinin yapıldığı bir merkez. Gene alkol ve madde bağımlılığında bayan, çocuk, ergen hastalarımızın takip ettiği Hakkent'te Çematem dediğimiz çocuk, ergen, yetişkin alkol madde bağımlılığı tedavi merkezimiz mevcut. Onun dışında gene Yenişehir ilçesinde ve Toroslar ilçesine bağlı olarak da Merkez Toplum Ruh Sağlığı Merkezi, Hüseyin Dağlı Toplum Ruh Sağlığı Merkezimiz mevcut. Aynı zamanda Mersin Adliyesi ile birlikte çocuk istismarına uğrayan hastalarımızın özellikle muayenesinin yapıldığı, orada ifadesinin alındığı, adli süreçlerin takibinin ve sonuçlandırıldığı Çim merkezimiz mevcut. Gene Türkiye'de 9 tane merkez olan Amatem ve Çematem'de tedavi görmüş, orada tedavisini başarılı bir şekilde tamamlamış hastalarımızın ayaktan tedavisinin yapıldığı, ayaktan yetişkin, çocuk, ergen rehabilitasyon merkezlerimiz de mevcut. Burada da hastalarımız takip edilmekte. 2024 yılında da gene eski Kadın Doğum Hastanesi'nin yerleşkesinde bulunan bina tekrar şu anda İl Sağlık Müdürlüğümüzün rehberliğinde, Sağlık Bakanlığımızın da destekleriyle orada 50 yataklı, içinde 3 tane ameliyathanesinin olacağı, fizik tedavi ünitesinin, servisin ve palyatif servisin olacağı bir merkezde açmayı planlıyoruz. Şu anda yönetim ekibimiz canhıraş bir şekilde oradaki çalışmalarını da devam ettirmekte.
Evet. Efendim hastanelerde hem poliklinik noktasında hem de donanım noktasında hangi aşamadayız? Bu noktada eksikliklerimiz var mı? Tamamladık mı efendim?
Evet.
Bu noktada yeni projeler var mı?
Şimdi biraz önce de bahsettiğim gibi Toros Devlet Hastanesi Mersin'in kalbinde bulunan tek bir kamu hastanesi.
Evet.
Hastane olarak hizmetlerimize baktığımız zaman diyaliz hizmetimiz bulunmakta. 20 yatak kapasitesiyle 100'ün üzerinde hastalarımızın diyaliz endikasyonu konmuş olanlar takibi yapılıyor. Haftanın 3 günü, bir gün hariç 6 gün boyunca bu hizmet devam edilmekte. Aynı zamanda 34 yataklı bir yoğun bakım servisimiz bulunmakta. 34 yatağımızın 6 tanesi kardiyoloji servisine bağlı koroner yoğun bakım olarak geçmekte. Gene acil yoğun bakım, dahiliye yoğun bakım olarak geçen 6 yatağımız bulunmakta. 19 yatakta 3. basamak olarak adlandırdığımız bir servisimiz bulunmakta. 9 tane ana binada ameliyathanemiz var. 14 yataklı gene palyatif servisimiz bulunmakta.
Evde sağlık hizmetiyle birlikte de Mersin halkına en iyi hizmeti bu alanlarda da vermeye çalışıyoruz. 2023 yılında özellikle iki tane yan dalcımız başladı. Bir tanesi bunlardan Mezitli Semt Polikliniği, bir kişi de ana binamızda romatoloji alanında uzman hekimlerimiz de burada hizmetini devam ettirmekte. Gene 2023 yılında birçok kamu hastanesinde yapılmayan obezite cerrahisi hastanemizde iki defa yapıldı ama daha sonra yönetmelik değiştiğinden dolayı o yönetmeliğe uygun hale getirmek amacıyla da 2024 yılında altyapı çalışmalarımız devam etmekte. İnşallah en kısa zamanda da Toros Devlet Hastanesi'nde de bir obezite cerrahi merkezi açmayı planlıyoruz.
İnşallah efendim. Bu anlamda doktor ve sağlık personeli noktasında eksiklik var mı? Sayı yeterli mi efendim fiziki alana baktığımızda?
Şu anda fiziksel olarak zaten altyapımızı her geçen gün yeniliyoruz. Yaklaşık 1,5 yıldan beri yeni cihazlarımız, teknolojik altyapımızı yeniledik. İşte bunlar endoskopi alanında olsun, ameliyathane olsun, diyaliz olsun. Burada birçok cihazımızı gene İl Sağlık Müdürlüğümüzün destekleriyle hastanemize kazandırdık. Eksiklerimiz çok fazla yok hastanemiz olarak. Bunun dışında biraz önce de bahsettiğim gibi yeni alanlar açarak Mersin'de tek kamu hastanesi olma özelliğine sahip Mersin'in kalbinde bulunan bu hastanemizde yeni merkezleri de açmaya çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi yaşam merkezi. Özellikle 80 yaş üstü hastaların takibinin yapılacağı, evden hastaneye transferinin, gene hastaneden eve transferinin yapılacağı, yeri geldiği zaman uzaktan konsültasyon sisteminin kurulacağı bir merkez haline dönüşme yönünde de çalışmalarımız devam etmekte şu anda.
Çok güzel. Efendim bu artan hasta trafiğine yönelik burada fiziki alanda bir genişleme düşünülüyor mu yoksa bununla sınırlı mı kalacak efendim?
Şimdi uç birimlerimiz de dahil, semt polikliniklerimiz, ana binamız da dahil yaklaşık Toros Devlet Hastanesi'nde 6000 ile 7500 arasında hasta müracaat etmekte. Bu hastalarımızı da geri çevirmemeye çalışıyoruz. Fakat son zamanlarda maalesef deprem nedeniyle artan nüfusa bağlı olarak poliklinik hizmeti doğmaya başladı. Bunun için de biraz önce de bahsettiğim gibi 2024 yılında hedeflerimizden bir tanesi de Toros Devlet Hastanesi'ne bağlı Halkkent Ek Hizmet binamızda poliklinik kapasitemizi arttırmayı hedefliyoruz. Yaklaşık orada şu anda bir 9-10 tane yeni poliklinik açıldı. Bu sayıyı 14'e kadar çıkartarak da Mersin halkının poliklinik hizmetlerini vermeye çalışacağız. Gene aynı şekilde Mersin'imizde fizik tedaviyle ilgili bu deprem sonrası talepler de çok arttı.
Evet.
Uzun süreye randevular verilmekte. Buna bağlı olarak da gene Halkkent'te de bir fizik tedavi servisi ve ünitesi mevcut bulunduğumuz yerin 3 katı kadar bir kapasitede hasta alacak şekilde de çalışmalarımız devam etmekte.
Evet. Efendim buradan Değerli Mersinlere bir mesajınız var mı? 2024 yılı ile alakalı, hastanemizle alakalı.
Evet. Tabii ki Toros Devlet Hastanesi olarak sağlık hizmeti sunumunda kaliteyi en üst düzeye çıkartacağımız, hasta ve çalışan haklarına saygılı, etik, güvenilir, kolay ulaşılabilir ve güler yüzlü bir sağlık hizmeti sunmayı hedefliyoruz. Bu çıtayı daha da yükseltmek istiyoruz. Aynı zamanda modern altyapısı ve tecrübesiyle içten, yenilikçi, çevreye saygılı ve kaliteli sağlık hizmeti sunarak bölgesinde lider, ülkesinde tanınan bir sağlık kuruluşu olma yönünde de hedefliyoruz kendimize.
Evet. Efendim başarılar diliyorum. Gerçekten siz ve ekibiniz çok yoğun çalışıyorsunuz. Kalite ve hizmet standardı ciddi anlamda yükseldi.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Çok ciddi memnuniyet var. Hem poliklinik hizmetleri noktasında hem de doğru davranış noktasında ve artan semt poliklinikleri hızla yayılıyor. Bu çok ciddi memnuniyet yaratıyor.
Evet.
Bundan dolayı ben başarılar diliyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Ziyaretlerinizden dolayı da ben teşekkür ediyorum tekrar Yeni Başkent ailesine.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. Evet, Toros Devlet Hastanesi Başhekimimiz Özgür Bey'den hastanemizle ilgili genel bilgileri aldık. Gerçekten kaliteli bir hizmet vermek için vatandaşların sağlığıyla alakalı ne yapılması gerekiyorsa hem donanım olarak hem personel olarak hem fiziki alan hem de hijyen noktasında çok güzel çalışmalar var. Bir gün hasta olmaya gerek yok. Bir gün geçerken de uğrayıp bunlara da şahit olabilirsiniz efendim.